Yürü yürü dön aşağı.
Evet, dönerek aldı. Geç. Gel bakalım.
Onlar orada bir patlama olmuş ve o patlamaların uzaya doğru güneşin...
Esiyordu çok, şu an öğlenleyin sıcakları.
Geliyor. Tekrar hepinizi.
Nasılsınız? İyisiniz? Çadırları kurdunuz herhalde. Çok iyi oldu. Hoş geldiniz. İyisiniz inşallah.
İnşallah beraber bulacağız.
Ee, nerede seninki? Uçtu mu?
Şu anda güneşi canlı bir şekilde izlemiş oluyoruz ve güneşin saat beş altı yönlerinde bir çıkıntılar var.
Bugün Başalan Yaylası'nın kalbinde, dağların, ağaçların ve rüzgarın eşliğinde, yalnız tele- teleskoplarımızla değil, kalplerimizle de göğe bakmak için bir aradayız. Evrenin sonsuzluğu kadar zengin, yıldızlar kadar parlak bir buluşma bu. Bizim için bu etkinlik sıradan bir takvim maddesi değil, yenilenme daveti. Evet, bir belediye olarak yollar yapıyor, parklar yapıyor, düzenliyoruz. Ama asıl hedefimiz çocukların merakını büyütmek, gençlerin hayal gücünü kanatlandırmak ve aynı zamanda gönüllere dokunmak. Çünkü biliyoruz ki bilim yalnız laboratuvarlarda, laboratuvarlarda değil, aynı zamanda bu yaylalarda da yeşerir. Astronomi yalnız teleskopla değil, meraklı bakışlarla başlar. Kalkınma yalnız altyapı değil, zihinsel atmosfer meselesidir. Bugün burada bilim insanlarımız gökyüzünü anlatacak, astronomlarımız güneşi, gezegenleri, yıldızı anlatacak, yıldızları anlatacak. Çocuklarımız çeşitli atölyelerde bilimle tanışacak, gençlerimiz yıldızlarla hayal kuracak ve biz hep birlikte İnegöl'ümüzün bu güzelliğinin farkına ve keyfine varmış olacağız.
Şimdi astronomi öncelikle Tanım olarak evrenin ve içindeki tüm gök cisimlerinin, yıldızlar, gezegenler, galaksiler gibi dünyanın merkezine yolculuk. Ben de okudum bu kitapları çocukken. Ay'a seyahat, denizler altında.
Böcekleri, böcekler balıkları, sürüngenleri ve küçük kuşları, onlar orta büyüklükteki kuş ve memelileri derken o küçücük bir su birikintisi bile kendi çevresinde çok güzel bir döngüyü başlatıyorlar. Evet, küçük su çulluğu aslında besin ararken yaptığı bir yöntem bu.
Etkinliğe ilk deneyimimiz, ilk defa geliyoruz. Ee, çok güzel bulduk. Çadırlarımızı kurduk. Teleskoptan e, güneş izliyoruz, güneşe bakıyoruz. Akşam yıldızlara bakacağız, aya bakacağız. Yani güzel bir etkinlik olacak. Başkanımıza teşekkür ediyoruz.
Burada güneş güneşi izledim. Güneş kıpkırmızıydı. Yanında üç tane çıkıntı vardı. Sonra atölyeleri ziyaret ettim. Resim atölyesi, zeka oyunları atölyesi vardı. Zeka oyunları atölyesinde oynadım. Çok güzeldi. Resim atölyesine, resim atölyesinde de çok güzeldi. O yüzden buraya, burası çok güzel bir yer. Ailemle çadır kuracağız. Geceye kadar buradayız. Yıldızları falan izleyeceğiz. Ayı izleyeceğiz. Doğayla iç içeyiz. Çok güzel bir yer.